Seyit Ali Çabuk veya Seyit Ali Onbaşı bin sekiz yüz seksen dokuz yılının Eylül ayında Balıkesir'in Havran ilçesinde Çamlık köyünde dünyaya geldi. Babası Abdurrahman, annesi Emine idi. bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı ordusu'na katıldı. Balkan Savaşı'nda çarpıştı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ile Çanakkale Cephesi'nde topçu eri olarak göreve başladı. Tarih on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi gösteriyordu. Müttefik donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek için saldırıya geçti. Bundan birkaç gün önce ise Osmanlı güçleri Çanakkale Boğazı'nı boydan boya mayın döşemişti. Saldırıyı yapan savaş gemileri Osmanlı cephelerini darmaduman ederek ilerliyordu. Çoğu Osmanlı askeri şehit olmuştu. Sağ kalanların çoğu da yaralıydı. Gemileri durduracak kimse yoktu. Bu saldırıdan dolayı yaralanmayan fakat bayılan Seyit gözlerini açtı. Müttefik gemiler boğazı geçmek üzereydi. Tek bir yol vardı. O da gemilerin herhangi birini vurmaktı. Seyit Onbaşı top mermisine baktı. Mermi iki yüz on okka yani iki yüz yetmiş beş kiloydu. Savaşın verdiği o azimle ya da ilahi bir güçle top mermisine sarıldı. Topa kadar götürdü ve topa yükledi. Yalnız ilk kez topu kullanan Seyit ilk atışında ıskaladı ve tekrar denemek istedi. Tekrar iki yüz yetmiş beş kiloluk gülleyi kaldırdı ve topa yükledi. Yine ıskaladı Seyit ve tekrar mermiyi taşımak istedi ve tekrar topa yükledi ve üçüncü seferde İngiliz Ocean gemisini vurdu. Ve batan gemi daha önceden döşenen mayınlara çarptı ve diğer gemilerin de batmasını sağladı. Seyit tarihin kaderini değiştirmişti. Müttefik kuvvetler bu darbeyi yiyince şaşkına döndü ve geride kalan gemiler çekilmek zorunda kaldı. Savaşın ardından Seyit'ten o top mermisini tekrar kaldırmasını istediler. Ve Seyit o mermiyi kaldıramadı ve bu gördüğünüz fotoğrafı tahta bir top mermisiyle çekildi. Tek başına koca ordu kadar korku saçan koca Seyit'in bu kahramanlığı dillere destan oldu. Seyit Onbaşı savaşın ardından Balıkesir'deki köyüne döndü. Ömrünün sonuna kadar kömürcülük ve odunculuk işleriyle geçimini sağladı. Devletin vermek istediği maaşı kabul etmeyen Seyit Onbaşı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında zatürreden öldüğünde geriye mertlik, iyilik bıraktı. Havran ilçesindeki Çamlık köyünün adı Koca Seyit Köyü olarak değiştirildi. Seyit Onbaşı'nın burada bir kızı ve iki yüz elliye yakın torunu ikamet ediyor. Ve mezarı da bu köyde anıt şeklindedir. Yeni yükleyeceğim videolarımdan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.